Ee, Ahmet. Neyse. Ee, Frank'la yeniyorduk biz. Frank, Frank destansıymış. Frank Tank yazıyor aslında. Çift hesaplaşma geldi. Ben Frank'ı, Frank karakterini çıkartmak istiyorum ya. Ama çıkarma, çıkarma istiyorum ya. Yani şöyle çıkarma istiyorum.
Yaşır.
Matematik olan çıkarmayı istiyorum ben.
Tamam Ömer.
Ya bizimki anında öldü bizimki ya. Anında öldü bizimki. Ne fake atıyorsun lan bana? Manzara boşa gitti bu arada. Canımız çok az kaldı. Bizim adam hemen cicik öldü ya. Heh, gene doğru. Oha. otuz üç. Ne yaptı? Oğlum hayır. Hayır ya. Bitti mi? Bitti mi? Hadi. Çık ya. Tek hesaplaşma yaptırıyor. Tek hesaplaşma güzel. Mı?
Ömer ya bana vurma.
Tamam. Bunun ki ama.
Ama ben çünkü bunu işliyorum.
Tamam. Valla bu Frank çok iyi ya. Frank çok iyi karakter. Ne var lan? Ha? Ne var? Aa, Pogo. Poco. Poco.
Ömer onu çağırdı.
Poco'yu severim ben.
Korkuyor musun senden?
Poco'yu mu öldürdün lan sen? Vallahi sana geçiririm ha.
Ömer adı onu gitti.
Tek hesaplaşma ya. En iyisidir. Brawl Stars şey kralı en iyi modu söyledi. Haberler istiyorum yani. Bu şey enerji şeyi daha daha çok olunca daha çok vuruyor.
Arkadaşlar o bak bak bak. Ben de sana özellik basarım. Sana, ben de sana özellik basarım. Basarım oğlum yani. Basarım, acımam. Acımam, basarım. Hesaplaşma yapacağız. Oha, bin, on bin gücüm var.
O ben arkadaşlar.
Şu neredeydi? Şu şuralarda bir yerlerde. Çok güzel. İşte bu ya. Tek hesaplaşma en iyisi ya. Ben tek hesaplaşmayı çok seviyorum. Şimdi bir şey soracağım. Bu, bununla yeniyoruz ya. yetmiş altı tane savaşçı mı olmuş? Kit. Chester, Amber. Aa, Leon. Herkes de Star yolundan alıyor, alınıyormuş. Star. Ben Frank'la devam edeceğim. Alıştırma maçı. Ha işte bu Ahmet, tek hesaplaşma en iyisidir değil mi?
Evet.
Bu video da çok uzun sürdü.
Evet.
Orada bu videoyu çekerken bir önceki video iniyor. Öyle.
Evet öyle.
Ama beni taklit etmeyi kes. Yoksa ara veririz bak. Oğlum bu nara, nara yaptı bu. Vallahi çok fena vuruyor. Baya kötü bir yeri, bir yer, bir kişiyle karşılaştık şu an. Şuradasın bak, şurada. Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun öyle? Beni yen, yeneceğini sanıyor ya. Oo, buradaki kutulara sallıyormuş. Oo. Vallahi beleşten.
Ah. Bana ben. Salla abi salla. Lan ne yaptın? Tamam. Öl artık lan. Vallahi karakter marakter dinlemem. Ağzına vururum ha. Ağzına ağzına vururum ha. Karakter marakter dinlemem, ağzına ağzına vururum. Karakter marakter dinlemem, ağzına ağzına vururum. Ağzına ağzına vururum. Nerede lan o? Bot yedi. Geliyor ona. Sıkıntı. Sıkıntı, hayır. Hayır. Hayır, geliyor. Geliyor. Hayır ya. Ya yetmiş altı canı kaldı ya. yetmiş altı canı kaldı ya. Ya yetmiş altı tane canı kaldı ya. yetmiş altı canı kaldı ya. Hayır ya. yetmiş altı tane canı kaldı ya. Hayır Ahmet ya. Ya Ahmet yetmiş altı tane canı kaldı ya.
Evet.
Ne oldu? Dim, tek hesaplaşma işte bu. Bu Frank'ı çok seviyorum ben ya. Frank güzel oluyor. Oo, o da mı var mı? Yeah. Yaparız. Bak şu anda güzel. Hele ba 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 ba. Bak hele ba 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 ba. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hareketleniyor bak ha. Sen ne var lan? Ne var oğlum? Ne var lan? Öldüm. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? sekiz dakika olmuş. Bu Brawl Stars videoları niye çok uzun sürüyor ya? Çok eğleniyorum çünkü. Din, para gelmiyormuş. Hadi ya. Çifte bela. Çift hesaplaşmanın yeri çifte bela. Çifte bela Ahmet. Çifte bela.
Oo.
Uuu.
Yok be.
Yapma mı?
Sen de bir daha dalga geçmeyeceğim.
Senle bir daha dalga geçmeyeceğim.
Sen de bir daha.
Oynuyorum.
Senle bir daha oynuyorum. O nasıl oluyor Ahmet? Oğlum bu ne? Sürü var burada. Oha herkes. Oha. <laughs> Bu ne?
Aa bu ne? Bu ne kardeşim?
Bu ne kardeşim?
Kardeşim bu ne?
Oo. Oğlum herkes etrafımızı sarıyor lan. Allah abo yeşil El Primo da var burada. Allah çok sıkıntı yerdeyiz. Ha nereye geçeceğim? Mesela o gitsin. O gitsin, özel gücümüz doldu. Herif sinirlendi. Poco'yu severiz ama yani yenmek şey şeyindeyiz. Aha hesaplaşma. Oh, o gitti. Bu da gider. Ya bitti ya. O kadar. Efendim babaanne. Yo.
Bir şey de götürdük orada.
En çok alaşağı takımın birinci oldu da. En çok alaşağı. En çok alaşağı ne lan? En çok yani vur vuran. İkimiz de hiç ölmemişiz ama o beş tane. Hiç hiç ölmedik. O beş tane öldürmüş. Ben iki tane öldürmüş. Toplamda yedi tane takım öldürmüşüz. yedi tane kişi öldürmüşüz yani.
Yatıyor mu?
İşte bu.
Evet.
Ne?
Daha olsun da daha yani.
Oh tamam. Yarım saatcik. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ha, yeneceksin değil mi? Ha, yendin. Bak yendin şu an. Şu an yendim bak. Şu an yendim. Ee, böyle üzülürsün. Hadi. Gel. Oğlum şeye benziyor. Demir kaçma lan. Sonunda vururuz. Bir zıplar iki zıplar. Üçüncü de vururuz. Ya bak böyle bir şey olmaz ya. Güzel. Güzel. Video gene on dakika geçti mi? O ne lan? İşte etrafımı sardım. O şey gitti. Saçmasında mı? Saçması.
Video kaç dakika oldu? on iki dakika olmuş. Gene çok uzun sürdü video. Bay.